Merhaba arkadaşlar. Şu an Frankfurt'taki Transit Otel'deyiz, MyCloud'da. <laughs> Odalar inanılmaz küçük. Bunu daha sonra anlatırım da ilk baştan başlamak istiyorum. Çünkü hazır taze tazeyken anlatırsam sanırım daha aklımda kalmış olan şeyleri aktarabilirmişim gibi geliyor. Sonra unuturmuşum gibi geliyor. Çünkü bence bu Şanghay'da da indiğimizde birçok şey olacak. Bunları belki de gölgede bırakacak. O yüzden şimdi kısaca İstanbul'dan buraya gelene kadar olan kısmı anlatayım. Öncelikle İstanbul'daki yeni havaalanından bindik. Gerçekten çok büyük olmuş. Yani ilk kez ben de oradan yolculuk ettim. Çok büyük. Git git bitmiyor. <laughs> Öyle bir şey. Hatta bizim uçağımızın olduğu kısım sanırım B17'den kalktı. Ve ilk başta gösteriyor size işte bu kadar sürede varabilirsiniz, şu kadar sürede varabilirsiniz diye. B17 17 dakika demişler. Allah'tan yürüyen yollar falan vardı da yine de çok yorulduğumu söyleyebilirim. Aslında ilk başta hava yollarına işte özürlüyüm ya da taşıma talep ediyorum dediğinizde sizi özel bir bölgeden alıp uçağınıza kadar işte sandalyeyle falan eşlik ediyorlardı. Ama hani burada öyle bir şey, bir bölge görmedim ama eşlik edilenleri gördüm. Çünkü gerçekten çok büyük, herkes ulaşamayabilir. Ben de çok zorlandım açıkçası. Sonra bölgemize geldiğimizde ilk geçişleri anlatayım. Tabii bavulları falan verdik. Bavullarda 7 kilo fazlamız geldi ki bence çok iyi bir rakam, <laughs> 7 kilo fazla. 7 kiloya da 500 TL verdik. Yani <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum 7 kilo için. Sonra aslında bavul kısıtlaması olmasa yine sığdırabilirsin ama bavul kısıtlaması olunca sığdıramadık. Neyse, bekleme salonuna geldik. Bekleme salonundaki B18'dekiler İsviçre'ye gidiyorlardı. Bizimkiler işte Frankfurt'a uçuyordu. Ve İsviçre'ye gidenlerde öncelikle şey arandı. PCR testi arandı. Ve PCR testi olmayanlarla ilgili olmayan bir iki yolcu vardı. İlginç bir şekilde böyle kavga falan çıktı. Uzun bir süre görevli anlatmaya çalıştı. Bunu ben istemiyorum. İsviçre istiyor. Kesinlikle binemezsiniz. Tabii haklı olarak yolcu da şunu söylüyor. Yani neden bana bilet sattınız o zaman? Yani herkes kendi açısından haklı. Güvenlik görevlisi de diyor ki sen gideceğin ülkenin şartlarını açacaksın. Büyükelçiliğin sitesinden bulacaksın ve ona göre bineceksin. Ona göre uçağın biletini alacaksın. Bu beni bağlamıyor diyor. Öbürü de diyor bana açıklama yapılmalıydı. En azından sizin bilginiz olmalıydı falan diyor. Neyse en sonunda O vatandaşın sanırım İsviçre şeyi varmış. Araba sürücü belgesi. Onunla bir şekilde orada oturduğunu kanıtladığı için onu o şekilde uçağa aldılar ama Allah kerim artık İsviçre oradan alır mı onu bilmiyorum. Ya oturma izninin olması gerekiyor, ya oturduğunu ispatlaman, ikametgahının olması gerekiyor ya da testinin olması gerekiyor. Bizde de ilk önce girdik, Frankfurt dedik. Frankfurt işte direkt bizi görür görmez, neden bilmiyorum, herhalde uçuşlardan mı artık ya da tipimizden mi, <laughs> tipimizden desem o da olmaz. Çin'e uçacaklar mısınız siz dediler. Evet dedik. Ondan sonra bizi bir ayrı bölgeye aldılar. Biraz beklettiler. İşte tekrar testlerimizi sordu. İşte vizelerimizi sordu. Dedik vizemiz yok, yeşil pasaportumuz var. İşte Frankfurt'ta kalıp kalamayacağımızı sordu. Dedik özel izin aldık falan. Dedi bagajlar bağladınız mı? Evet, Çin uçağına bağladık. Birkaç işte kare kod okutma, Çin konsolosluğunu bize gönderdi. Kare kodu okutma falan derken uçağa binebildik. Tabii bu arada uçağa binerken de şey diyoruz işte cam kenarı benim olacak, yok bilmem ne benim olacak falan. Ne cam kenarı, tam ortalara denk geldik. <laughs> Ondan sonra sefil bir yolculuktu. Hepimizin boynu falan tutuldu böyle. Film falan izledik. Ondan sonra ve Türk Hava Yolları ile uçtuk. Türk Hava Yolları'nın efsane yemekleri olur ya, yani inanılmaz yemekleri olur. Yemek gelsin diye dört gözle beklerdim yani. <laughs> Ay, bir karton kutuda bir yemek geldi. Hiç abartısız şu kadar falan böyle minnacık bir ekmek arasında peynirler, domatesler, marullar. Yanında küçük bir kek, yanında bir meyve suyu ve bir tane su. Benim için <laughs> hayal kırıklığıydı tabii ki. Neyse sonra uçuş bitti, indik. Her şey güzel, lay lay lom. Sırt çantamızı aldık. Ve koştur koştur işte havaalanından çıkmaya çalışıyoruz. İşte öncelikle otele sırt çantalarımızı bırakacağız. Sonra da koştur koştur test yaptırmaya gideceğiz. Tabii ben yeni bir gimbal almışım. Aman da aman işte Frankfurt'un havaalanındayım. Geziyorum, tozuyorum. Elimde kamerayla çekim yapıyorum. Bu kadar başıma bela alacağını bilsem hiç yapar mıydım? <laughs> Ondan sonra gayet burası İstanbul'dan da büyük bir havaalanı. Yani yataklı koltuklar, değişik değişik böyle ara bölmeler falan çok çok büyük ama İstanbul'dan da bir o kadar tenha, çok tenhaydı. Yani İstanbul çok çok kalabalıktı. Pandemi olmasına rağmen çok kalabalıktı. Neyse ilerliyoruz falan. İlk şeye geldik işte artık şeye geçeceğiz. Eşyalarımızı göstereceğiz. Hani buradan çıkıştan transit bölgedeki şeye geçeceğiz. İşte kemerler, çantalar falan o cihazlardan geçecek. Biz de transit bölgedeki otelimize gideceğiz.
Herkesinki geçti geçti. Ben tabii beklemedim. Geçtim oturdum. Gimbal'la çekiyorum gene etrafı. Bir anda şey oldu. Benim telefon kaldı. Aa dedim, ne oldu Fahriye? Dedi ki ya senin telefonda krem bulmuşlar dedi. Krem varmış ekranında dedi. O yüzden dedi teste tabi tutacaklarmış. Ben de sanıyorum ki korona testi falan yani ne alakası bendeki de. Allah Allah falan, bir de insanın hani bir şey yapmadığında bir güveni olur ya, aynen o güvenle oturuyorum hala köşede etrafı çekiyorum. O ara işte Fahri onlarla uğraşırken telefonla uğraşırken bir baktım iki polis geldi Fahri'ye. Birisi bayan, birisi erkek. Ben hala gimbal'da çekiyorum. Hatta dedim ki Allah Allah, telefondaki işte kreme de taktılar falan ama bir yandan da aslında hoşuma gidiyor. Yani demek ki diyorum bu kadar hani güvenlikleri güçlü işte ne bileyim her şeyi inceleyip sık döküyorlar falan diye aslında takdir ettiğim için çekim yapıyorum. O ara ben tabii hiç polise bakmadım. Kızımdan bir ses geldi. Anne polis sana inanılmaz kötü bakıyor dedi. Allah Allah <laughs> dedim, niye baksın ki, telefondan bu kadar da mı taktı bana falan dedim. Hala çekim yapıyorum, polisleri çekiyorum falan filan. Bir süre beklettiler ve ama hakikaten polisle göz göze geldim ve şu şekildeydi ve gözünü hiç kırpmadan bakıyordu. Yani o kemiklerime kadar olan korkuyu anlatamam dedim, bir şey var. Telefonumu açtılar, telefonumu kurcaladılar ve sonra aniden bana doğru gelmeye başladı. Kamerayla mı çekim yaptın yoksa fotoğraf mı çektin dedi. Ben böyle bir nefesim tutuldu, video çektim dedim. Hemen onu silmenizi istiyorum dedi. Ay şuradan bir kaynar su döküldü ama anlatamam. Yani Gimbal'ı da yeni almışık. Hayatta hafızasına girmeyi bilmiyorum. Bir Fahri uğraşıyor, bir ben uğraşıyorum. Bir Fahri uğraşıyor, bir ben uğraşıyorum. Hafızaya giremedik. Fahri diyor ki hani giremiyoruz, ne yapalım falan diyor. O da diyor ki uçağınız kaçta? Yarın 6'da diyor. Önemli değil, yarına kadar vaktimiz var diyor. Ay inanılmaz yani o soğukluğu anlatamam. Dedim herhalde hapishaneye falan gideceğim. Böyle bir olay çünkü Güney Afrika'da da başıma gelmişti. Onda da vizeyi kaçırmışız 2 gün. Adam bir polis bizi bir Duru'yla 3 yaşındaydı daha, karanlık bir odaya götürmüştü. Ve sürekli abla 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 falan bir şeyler söylüyordu. Ya İngilizce konuşuyor ama Zulu kabilesi vardı orada ve İngilizcesini anlamak mümkün değildi. En son Fahriye ben mesela telefonu verdiğini hatırlıyorum. Adam bağırıyor bir yandan, o zamanlar bastonluyum da bastonu kaldırıyorum adama cevap verirken daha da ortalık gerilmişti. Duru ağlıyordu falan. Fahri'yi aramıştık ve demişti ki ya bir yere imza attırmaya çalışıyor Banu, at imzayı. <laughs> Meğer ceza yazacakmış. O ara benden ne istesen zaten her yere imza atarım. Keşke söylesen göstersen de yapayım.
Yani ondaki korkunun çok daha fazlasını yaşadığımı yemin edebilirim. Çünkü burada gerçekten adam çok soğuktu. Sonra neyse dedik burada ne olmuyor, ne yapalım? Kartı alalım, kart okuyucuyla bilgisayara sokalım. Neyse bilgisayara soktuk. Bilgisayar önce okumadı. Dedik başka laptop bulsak dedik. Sakin olun ya diyor, yarın 6'ya kadar vaktimiz var. Ay çok kötüydü. Neyse sonra Fahri'nin bilgisayarında tekrar denedik. Evet bu sefer açtı ama iş bilgisayarı olduğu için silmeye asla izin vermiyor. Bu arada şeylere baktı o da, videolara baktı. Hakikaten benim salak salak <laughs> çekimlerim olduğunu anlayınca tamam dedi, bir de dedi bunu lütfen kullanmayı öğrenin dedi. Ay nasıl, ama bu arada eşimden duymadığım şey kalmadı zaten. İnanmıyorum sana da başımızı belaya soktun da şöyle de böyle de diye. Elimden tabii hemen benim kamerayı aldılar. Ay şaka gibi şu an telefonumdan dolayı polisler bizi. Şarj bitmedi. Bitmedi.
Kapalıydı, açar.
Kapalıydı 23-23. Dur açıyor.
Yok, o değil. Şu. O değil. Şu.
Yok o. Hayır, sen bak.
Yok, bu değil.
Neyse koştur koştur otele geldik. Otelde de işte tam giriş yapacağız böyle otelde saatlik bir otelmiş aslında. Çok da pahalı bir otel açıkçası. Saat bazına alıyorlarmış. Allah'tan bizim bugün 7'ye kadardı. Dedi ki sadece rezervasyonunuz olmuş ama ödeme olmamış. Ne yapacağız? Eşyalarınızı şu köşeye atın. Gidin testinizi olun. Gelince bir şekilde ödeme de çünkü bir değişik buralarda. Ödemeyi yaparsınız falan dediler. Neyse biz koştur koştur testin oraya gittik. Hakikaten PCR testinin olduğu yer daha çabuk ilerliyor. İki tane bayan yapıyor. Daha çabuk ilerliyor ama kan testi ay ilerlemiyor. Hayatta ilerlemiyor. Yani iki kişi kan alıyor ama mümkün değil ilerlemesi. Bizim de bir de testleri randevu alarak yaptırıyorsun. PCR testinin randevusu bugün, yani dündü. Normal kan testinin de bugündü. Düşünün bugün o testi olacağız. Testin sonucu çıkacak. Tekrar konsolosluğa gidecek ve konsolosluktan kare kod gelecek. Dıdıdıt dıdıdıt yani o stresle zaten gece uyuyamazdık biz. Neyse PCR testinin sırasına girdik.
Sanırım saat 12 falandı Almanya saatiyle. Bekle, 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 bekle. Bu arada açlıktan ölüyoruz ama. Bekle, bekle. Neyse sıra bize geldi. Yanımızda da herkes Çinli. Hiç yoktu bizden başka. Bir tek yanımızda Hırvat, Şangay'da çalışan bir abi vardı. Neyse <laughs> sırayla gidiyoruz. Tabii herkesten böyle bir sesler geliyor. Ö, ö, ö falan diye. Eşim çok rahat ama ne olabilir ki falan diyor. Yani diyor heh, falan diyor. Biz Duru ile ödümüz başımıza karıştı yani. Ondan sonra dedi ki ben dedim ki ya dedim biz şuradaki baştaki bayanı olalım, sanırım o biraz daha acımalı gibi görünüyor. Yani daha böyle sempatik yapıyor. Sen git en baştakini ol lütfen dedim. İyi dedi bu artist artist. Önce eşimi aldılar. Ay şimdi 1,5 metre boyunda iki kızcağız koymuşlar oraya. Dolayısıyla 1.80 1.90'lık adamların çömelmesi gerekiyor. Çömelince diyafram <laughs> kapanıyor. Göbeklerinden nefes alamıyorlar. Bir de o arada a deyip ağzını açması gerekiyor. Ve abartısız o çubuğu şuralara kadar sokuyorlar. Yani en korkusuz giren eşim oradaki fenomen olarak çıktı. Herkes sıraya girip Fahri'ye bakmaya geldi. Öyle bir öğürme, öyle bir böğürme ben duymadım, <laughs> görmedim. Be, be diye sürekli böğürüyordu. Yani bizdeki kız hakikaten çok daha iyiydi. Bizim mesela sadece hani şuralara falan girdi ama hani buralara falan değil. Ha, eşimin hala şurası çok acıyor ve tatmin olmuyor. Yani kız diyor ki yani yapıyor yapıyor yapıyor. Yok diyor.
I understand they start tomorrow, 8 o'clock or 8 o'clock.
Olmadı diyor, tekrar yapacağız diyor. Yapıyor yapıyor yapıyor. Hayır diyor. En son eşim tehdit etmiş. Eğer dayanmazsan testin sonucu kötü çıkar ve sen uçamazsın <laughs> demiş. Fareyi can evinden vurduğu için fare artık dayanabileceği son noktaya kadar dayanmış. Hatta bir önce bir yolcunun birisi kustu. Fahri de diyor ki ben de kusacağımı düşündüğü için arada hep yana kaydı falan diyor. Neyse PCR testini bu şekilde hallettik ama bize hakikaten İstanbul'da test yapmamışlar. Yani şuraya dokundurdu, şuraya dokundurdu, şuraya da minicik dokundurmuştu. Ama burada yani neden bir oturak da koymamışlar onu da anlamıyorum. Kızcağızlar da zorlanıyorlar yukarıya çıkmak için. Böyle garip bir testi geçtikten sonra Fahri inatla tabii ki öbür teste de kan testine de girelim dedi. Ya ne olur çok açız falan, 2 falandı bu arada saat.
Çok açız, yarın gelelim falan desem de yok, eşim bu konularda çok pirpiriklidir, çok benden de <laughs> garanticidir. Biz girdik, tın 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 bekliyoruz. Ondan sonra tam sıra bize geldi ki adam dedi şeyiniz var mı? Ha bu arada 3 kişiye aralıklı olarak eşim gidip işte eşimde protez var, engelli, işte onu önden alabilir miyiz falan dedi. Üçü de hayır dedi. Yani Almanların bu garip sıkı politikalarını da anlamak mümkün değil. Sadece bir hamileyi aldılar önden. Belki de sonradan düşünüyorum ama belki de bu konuda çok suistimal eden mi oldu bilmiyorum. Belki de çok böyle bana mı güvenmediler, rol yapıyorum <laughs> falan mı sandılar. Sonra tam o Hırvat'ı aldı. Onun da randevusu yoktu. Tam sıra bize geldi. Dedi ki randevunuz bugün var mı? Hayır yok. O zaman sizi alamam dedi. Önce randevusu bugün olanlar olacak çünkü uçuşları var. Ondan sonra sizi alabilirsek alırız dedi. Eşim 2 kere gitti. Dedi ki ya lütfen eşim engelli, alabilir miyiz falan. Hayır, bunlar bittikten sonra dedi. Ve saat 6-6.30 oldu, önümüzden gelen gelene sıraya bakıyorum, asla azalmıyor gelen gelene. Ve kızım artık uyudu, masada uyudu. Hatta bir ara çok korkuyorduk kan testinden. Bir ara şey dedi. Ay ne olur yeter ki girelim, istiyorlarsa 80 tüp kan alsınlar <laughs> benden. O derece artık. O kadar yorulduğumu, o kadar yorulduğumu gerçekten çok uzun zamandır bilmiyorum. 12 bin adım falan atmışık sadece havaalanının içinde ve saat 6.30'a kadar sanırım sadece ayaktaydık. En son aklına eşimin röntgenlerim geldi. Maillemiştim ona bir şey olur diye. Ki benim hiç aklıma gelmedi, telefonumdaydı. Koştur koştur adama gösterdi. Dedi ki bakın inanmıyorsunuz ama bu röntgenler eşime ait. Ne olur sokabilir miyiz bizi önden? Adam bir baktı. Aa, bunlar eş gerçekten ona mı ait dedi. Evet dedi. Ondan sonra bizi aldı. Nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum. Yani o kan, hiç hayatımda bu kadar kolay kan alındığını <laughs> hatırlamıyorum benden. Gerçekten de belki adam çok iyiydi, eli hafifti ama kan alırken bile o yorgunluktan duymadım. Kana gelince iki tane böyle çok iri yarı adam koymuşlar kızların aksine. Sarışın bildiğiniz tam Almanlar böyle. Eşiminkini alıyorlardı önce. Eşiminkini alan daha farklı, genç olandı. Ama ikisi de inanılmaz sempatik, çok şirin ve konuşmaya çalışıyorlar. Konuşamasalar bile böyle ağızla gözle anlaşmaya çalışıyorlar falan. Ondan sonra hatta çok ilgilendi, iki koluma da baktı, fısfıslar sıktı, hangisinde falan vardır diye. Ondan sonra neyse benimkini aldı ve bizdeki gibi şırıngayla almıyorlar. Bir iğnenin ucunda bir hortum var. Hortumla çekiyorlar. Küçük bir poşet, naylon poşet gibi bir şeydi işte, medikal poşetlerden küçük serum şişesi gibi düşünün. Öyle bir şeye çekiyorlar. Ondan sonra Tabii görüntü korkunç, şırınga daha iyiymiş. Hemen dedi ki buradan girelim dedi ve ben anlamadım bile girdiğini, çektiğini. O kadar böyle şey oldu. Sonra beni çıkardılar zaten. Kızımı aldılar. Kızıma da eşiminki yapmış ama bulamamış ilk seferinde. Zaten eşim benimki biraz acıdı dedi. Büyük ihtimal onun eli biraz daha ağırdı. Sonra bana getir, bana benim bana alan, benim kanımı alan na getirmiş. O hemen bulmuş. Ve hatta kızım da hiç acıdı acımadı demedi. O kadar yorgunuz ki artık alınsın da bitsin modundaydık. Oradan çıktık, sonra açlıktan ölüyoruz tabii bu arada. Ve koskoca havaalanında sadece tek bir yer açık. Herkes oradan almak zorunda. Sadece unlu mamuller satıyor. Tabii hepsini de alamıyorsun. Ama Allah'tan şey yapmışlar. Peynirli gene tostlar var. Yani sandviçler, soğuk sandviçler. Somonlu yumurtalı sandviçler vardı. Fiyatları zeytinli peynirli vardı mesela. Biz zeytinli peynirliden aldık. 5,95 euroydu. İnanılmaz pahalı, evet. Ondan sonra peynirli sandviçlerde sanırım 4,95 euroydu. Eğer giderken bir aksilik çıkmazsa çekmeye çalışacağım yine zaten. Sonra içecek aldık. İki tane 500 litrelik 5 euroydu. 500 mililitrelik 5 euroydu. Ondan da 4 tane aldık. İşte içecekler, işte kahveler falan 4,95 ile 5,95 arasında değişiyordu. Twist çikolatayı çok severim. Onun burada değişik bir tane beyazlısını gördüm. Ondan alayım dedim. O da 1,90 euroydu. Çok pahalı bir yer yani bu havaalanlarını anlamak mümkün değil ya da onlara göre ucuz çünkü euro onlara göre 1 lira demek, 5,95 5,95 demek, bizim gibi değil. Onlara göre ucuzdu. Sonra neyse otele geldik. Otelin ödemesi bir şekilde yapılmış. Otele geldik ve bize iki oda verdiler. Ay, otelin odası çok cimcime. Yani o kadar otel gördüm ama bu kadar böyle mini konsept hiç görmemiştim ya. Minnacık, ufacık. 2,20'ye tabii ki hemen karışla ölçtüm. 2,20'ye 4 metre. İşte banyosu içinde camlı. Niyeyse onu anlamış değilim. Ondan sonra lavabosu işte odanın içinde, banyoda bile değil o derece. Dolap falan hiç yok. Bir tane askı koymuşlar. Bir televizyon işte. Yatak zaten 3 tane 3 Şeye de duvara da tamamen <laughs> sıfır. Yatak bir buçuk kişilik falan. <laughs> Ondan sonra bize iki oda vermişler. Biz Duru'yla kaldık. Eşim tek kaldı. Ve zaten girdik, yemekleri yedik ve yer yemez hani patır kütür hemen uyuduk. Hiç uyanmadan deliksiz uyumuşum. Hepimiz öyleydik ama. Velhasıl bu geceyi de öyle geçirdik. Gündüz işte Wi-Fi varmış Allah'tan. Bağlantılarımın hepsi duruyordu. Bir VPN'im, bir tane daha VPN yükledim. Çin'deki bir arkadaş başka bir VPN söyledi. Hatta aldım 650 lira 12 aylık. Ya açıkçası şu an benim için internet çok önemli geliyor. Bizde herkes de çok önemli geliyor. Hani yeter ki çalışsın, o moddayız. Başka da aklımıza gelen, tekrar işte gidip akşamki uçuş için eşim biletleri teyit ettirdi. İşte kapıyı falan öğrendi, biletleri aldı. Hatta o ara demişler ki siz gidemezsiniz, vizeniz yok. Eşim bir kalmış falan ama bizim arkadaşlar bunlarla gitti falan filan demiş. En sonunda hani bizimki yeşil pasaport. Aa bir dakika demiş, yeşil pasaportsa başka bir yerden giriliyor demiş. Yeşil pasaporttan girince çıkmışık. Gene de kapıda teyit ettirin falan demiş. Yani uçabileceğimizde hala deli sorular var. İnşallah uçarız. Uçamazsak bilmiyorum ne olur. Bir süre <laughs> Frankfurt'ta kalırız. Bilmiyorum ne olur yani gerçekten. Velhasıl şimdilik böyle. Şöyle bir hızlıca gösterebilirsem göstereyim odayı da ama bu çok da dağınık çünkü gerçekten hiç kimse neyi nereye koyacağını bilemiyor. Havaalanındaki oteldeyiz. Tek kalabildiğimiz otel bu. Transit bölgesindeki <laughs> ay, inanılmaz küçük. Gördüğümüz en küçük otel odası. Yatak böyle. Hatta gördüğünüz üzere eşyaları da bir yerlere koyamadık. Lavabo da böyle. Bir tane televizyon koymuşlar. Bir tane makyaj masası gibi bir şey. Ama olup olacağı budur. Şu köşedeki de Duru. <laughs> Dur, büyük mü oda?
Odadaki en büyük şey benim desem.
<laughs> Velhasıl böyle. Şimdiki gelişmeler bir Ne denir ona, <laughs> hapse yatmaktan kurtuldum. Bir testlerde büyük olaylar yaşadım. İnşallah Çin'de böyle olaylarla karşılaşmayız. Orada da inince herhalde test yapılacak. Ve hakikaten onların testleri buradan da kötüymüş. O testler gitgide gitgide dozajını arttırıyor. Ya biz çip takılmasına inanın şu an <laughs> hiç hayır demeyiz. Yeter ki bu azap bitsin, o derece o moddayız. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah Çin'de görüşmek üzere. <laughs>